Birinci bölümün sonunda kasabaya gideceğiz demiştik ama e, bu bölümde kasabaya gitmiyoruz. Bu bölümde aracın alt şasisini toplayacağız sizlerle beraber. Ufaktan ben başladım. Buraya malzemeleri falan getirdim arkadaşlar. Şimdi on numara var elimizde. on numarayla ilk önce motor bloğunu e, alt, alt tarafa yapıştıracağız, koyacağız. Şöyle bakın, buradan zaten kabul ediyor. Kabul ettikten sonra on numarayla bunun vidalarını sıkabilirsiniz. Hem sağlı hem sollu. Şu anda sabah oluyor. Sabahın erken saatlerinde e, açtık videoyu. Girdim hemen. Ee, şöyle şunları bir sıkalım. Bu arka tarafta var mıydı sıkılacak bir şey? Hemen onu da bakalım şöyle. Var arkadaşlar. Alt, arka tarafın alt tarafında vida var. Onu unutmayın sakın. Unutursanız olmaz zaten. Şöyle arka tarafı sıkalım. Arkadaşlar ilk alt şasiyi toplayalım. Daha sonra gideriz. E, gerekli malzemelerimizi alır geliriz. Bir de ben şeye dikkat ettim. Bakın lastik falan yok burada. Bunları da daha sonra alacağız. E, onun için de biraz sıkıntı çekmemiz gerekiyor. E, lastikleri falan buradan sipariş ediyorduk benim bildiğim. Hemen bakalım şöyle. Şunu açalım. Lastik olayı var mı burada? Bence jantı alıp gidiyoruz. Lastiği taktırıp getiriyoruz. Mantıklıdır böyle. Bu böyle olabilir. Bilmiyorum, sorarız. Birine sorarım artık nasıl yapılıyor diye. Şu anda ben de gerçekten bilmiyorum yani. Şunu da şöyle takalım. Bu da mı on numara? Aynen arkadaşlar, bunları da on numara olarak takarsınız. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ee, neyse takamıyor. Tamam. Bakalım. Neymiş? F L miydi? F R miydi bu? Onu merak ettim. Şöyle bakalım. F R mi? F L mi? F L'ymiş. Tamam. Şöyle bakalım. Bunlar da F L. Şunu da bunun ucuna takacağız. Bunun arkasında vida vardır. on numara mı onu bilmiyorum. Nerede bunun vidası? Şu alt kısımda mıydı acaba? Bunun vidası var da vidası neredeydi? Oş. Abo. Ne oldu lan? Dur bakayım. Hoppa. Hoppa. Neyse dur ya. Okey. Şu diğer tarafı takalım. Güneş bir doğ artık. Gözünü seveyim. Karanlığa iş yapıyoruz. Şunları şöyle bir takalım. Tamamdır. Ee, şunu da alalım şu tarafa. Bunu da getir. Okey. Abi bunun civata yeri, vida yeri neresi ya? Onu unuttum ben şu anda. Bir yerde vardı bunun şeyi de. Şura değil mi? Bir tane olması lazım. Aynen o. Olması lazım. Bakalım. Şöyle biraz yükseltelim. Şunu yanımıza alalım. Tamamdır.
Ee, şöyle bakalım şuralarda var mı bir şey? Etkileşime geçebiliyoruz mu? Şu anlık geçemiyoruz. Ah, geçtik. Tamam, bir vida. Evet, şu İbnem kılık, ibnemsi kılıklı vida. Bu kaç numaraymış? on iki arkadaşlar. on iki numarayla sıkıyoruz. Artık sabah ol ya. Vallahi ol bak. Sinirim bozuldu. Şu vidayı da şuradan sıkalım. Ön taraf e, tamam olacak. Şunu alalım. Bakalım bu disc brake. Tamam. Şunu kapat. E, bu ortası kaçmış. Hemen onu bakalım. Biraz yukarıya doğru çıkalım. En yukarıdakine geçtik, olmadı. on numaraya baksak. on numara değil. on bir de değil. on iki de değil. on üç de değil. on dört de heh, on dörtmüş, tamam. Sıkalım on dörtle. on dört değil mi? Aynen on dört. Şunu hemen takalım bu tarafı da. Bu arada beyinlerinizle beraber devam edecek arkadaşlar bu seri. Yani sizler sayesinde oynuyorum. Sıfırdan My Summer Car'a başladık. Yepyeni bir serimiz. Daha öncesinde videosunu çekmiştik zaten kanalda. Ön taraf tamam. Amatör falan takılacak. İşte şunları bir takalım. Bu nere, hangi taraf? F R. Tamam. Okey. Amatörü buraya takacağız arkadaşlar. Şöyle bir takalım. Diğer tarafınkini de alalım. Hoppa. Şu tarafını da alalım. Takalım. Neredesin? Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Okey. Let's go. Şimdi e, şeye bakalım. Kaçmış? on numaraya bakmak istiyorum ilk. on numara. Uygun musun? Evet. Yukarılar on numara. Alt kısım değişik olabilir. Alt kısma bakacağım birazdan. Şunu üst tarafı bir sıkmak istiyorum ilk önce. Tamamdır. Şöyle arka tarafı, diğer tarafa geçelim. Evet, güneş geliyor. Yavaş yavaş güneş geliyor. <clears throat> Tamam, bu taraf tamam. Bu arkalar on değil. Arkalarda vida var. Onlar on değil. Onların başka bir şeydir. Bakacağız şimdi. Şöyle arkalara bakmak istiyorum. Değil abi. Değil, biraz daha düşelim isterseniz şöyle. Bu da değil. yedi. yedi de değil. sekiz. sekiz de değil. dokuz. dokuzmuş. Üstler on, aşağılar dokuz. Onu söyleyeyim. Aktarayım yani sizlere.
Abi vidayı her sıkışımızda niye kayıyorsun ki? Anlamadım ki. Sen de sıkalım. Tamam, dokuz arkadaşlar. Diğer taraf da aynı şekilde dokuz. Şöyle üstleri ilk sıkalım. Araç bize doğru geliyor. Kayıyor abi. Şimdi küt diye oturacak şimdi bakın. Okey. Tamamdır. Şurada da var bir tane. Şunu da az sıkalım. Okey. Tamam. Ön kısım tamam mı? Ee, ön kısım herhalde tamam. Şunlar takılacak. Bunlar e, şey falan takılacak. Şunu takalım ilk. Bu da var. Bunu da takalım. Bir dakika. Şöyle bakalım. Çünkü direksiyon şeyi olacak. Burası. Okey. Tamam, bu da dokuz numara arkadaşlar. Bunu da dokuz numarayla sıkabilirsiniz. Ön kısmı komple tamamlıyoruz. Ya zaten şeyi oynayanlar bilir. Hani onda da bunlar yok ama var ya, genelde de aynı şekilde. Hani önde olur, arkada olur. Direksiyon kreme yeri bu. Yani direksiyon o zımbırtı döndürüyor. Onun sayesinde dönüyoruz. Döndürüyor. Şimdi aynen şu kolları da takalım yerlerine. Ee, bu nerenin? F R. Tamam. Okey. Bakalım takılması lazım. Aynen. Hoppa. Bunun ama kaç onları bilmiyorum. Onlara da bakacağız. Şuranınkini de alalım. Tamam. Okey. Hadi hadi hadi. Hop tamam, burada tamam. Şimdi bakalım. Hoppa dur. Ne oluyor lan? Kaydın değil mi? Kaydın değil mi lan? Mendebur. Dur bakalım şöyle. Şunları bir sıkayım ben. Tamamdır. Diğer tarafı da hemen sıkalım. Okey. Tamam. Bir dakika. Şu aracın bir içine bir girmek istiyorum tekrardan. Burada var mı? Bir şey sıkılacak. Ha, burada sıkılacak bir şey kalmamış. Okey. Bakalım başka bir şey var mı? Bunlar herhalde arkanın. Aynen amatörler. Ee, motor bağlantı zımbırtıları. Ee, yaylar. Yaylar arkaya girecek. Şunları falan. Şu direksiyon olayı. Şu direksiyonu takalım isterseniz bir. Direksiyonu da takalım da yerine. Olsun ya.
Abi. Hadi be. Direksiyon hadi oku kendini. Okey. Hep böyle hızlı ol. Tamam mı? Neredeydi bunun şeyi, vitası? Vitas ne ya? Vidası var mıydı? Burada bir yerde vidası olması lazımdı bunun. Yok mu? Burada içeride olabilir. Ona da bakalım. Evet, şurada vidası var. Ama vidanın ne olduğunu bilmiyoruz. Şunu bir içeri alalım. Bakalım. Arkadaşlar direksiyon kısmındayız. Şimdi direksiyonu montalamaya çalışacağız. Şöyle on numaraya bakalım. on numara yemiyor. dokuza bakalım. dokuz da yemedi. sekiz. Aynen sekiz numara direksiyonun şeyini sıkıyor, zımbırtısını. Alt kısım, üst kısım dokuz numaradır. Bir de aracın içini kontrol edelim. Var mı bir şey diye. Bu burada bir sıkıntı olmaz herhalde. Üst, üst taraftan tuttu bunu bu. Aynen burada bir vidalamadır söz konusu yok. Direksiyon takacağız, olacak, bitecek. Arka kısmına geçelim aracın. Şunu bir alayım ben şuradan. Okey. Ee, şunu da alalım hemen. on dakikada ön kısmı tamamladık. Bakalım kaç dakikada arka kısmı tamamlayacağız. Arka kısımda fazla bir şey olmadığından biraz daha kolay olacaktır diye umuyorum. Şunları da şöyle koyalım. Tamamdır. Tamam. Şöyle arka kısmı da bir kaldıralım abi. Kaldır kaldır kaldır. Hızlı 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 hızlı. Okey. Şu gerekli malzemeleri falan alıp gelelim. Şuranın ışığını kapatalım artık. F P S düşmeye başladı. Tık şuraya atalım şunu. Şunu alalım. Şunu da gönder. Işık kırılma sorunu var abi bu My Summer Car'da. Niye ya? Şunu da at. Şunu da al. Şunu da at. Okey. Bunlar arka yaylar. Bunları da at buraya. Bunları da at. Ön tarafın şeyi tamamdı. Şu yayları da atacağız. Bunda motor takıldıktan sonra takılacaktı benim bildiğim. Şunu al. Yağmur yağabilir her an. Aynen. Yağmur yağacak arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Seller ahı. Neyse dur ya. Bu buranın mıydı? Gözüm görmüyor daha. Bu buranın mıydı? Ama hava şimdi yağmur yağma yani. Bu saatte yağmur olmaz değil mi? Abi bir dakika bakayım. Şuradan buraya bir yere takıyorduk bunu.
Evet, şurada gördü az önce. Tamamdır. Ee, on numara değil. Kaç abi bu? Şunu hemen bir almak istiyorum şuraya. Okey. Bakalım. Bakacağız. Kontrol edeceğiz. Ee, on numaraya tekrar geri gel. Sonra on bire çık. on ikiye çık. Şu gök gürültüsü sesi çok hoşuma gidiyor benim ya. Gerçekte de çok severim. Yani uyumasını sese, gök gürültüsünün sesini uyumasını severim arkadaşlar. Ee, bunun içinde bu var. Tamamdır. Ee, ilk önce diğer tarafı takalım. Şu anahtar değişimi olacak burada. Bizim şansımıza bak ya, hava kararıyor. Okey. Şunları hemen alalım. Hoppa. Bir dakika. Tık. Kaçmış arkadaşlar, bunu hemen bakmak istiyorum. Bir dakika. Şunu da şöyle alalım. Hemen ortasına bakıyorum. Ee, evet. on dört. Arkalar sıkan on dört. Şu arkaları bir kapatalım. Tamam. Şuraya yay takılacak. Tamamdır. Yayı taktık. Şu diğer tarafa da yayı takalım. İçeriden bir şey yapılıyor muydu yaya? Onu da kontrol edelim. Ee, herhangi bir şey yok yay kısmında. Aynen, herhangi bir şey yok. Şey var. Şu amatörler var. Evet, bunlar var da şunu şöyle takıyoruz. Bunu da alalım. Bu tarafa takıyoruz. Bu araba kaç yağmurlarda ıslandı ya. Vallahi billahi. Şöyle baksak böyle değil tabii ki de bu. Şu, şu birazcık. Heh. Az önce gördün ama. Hoppa. Okey. Onun arkadan şeyi var mıydı vitası? Vitas yalnız ya. Vidası var mıydı burada? Var abi. Tamam, diğer taraftan bakalım neymiş. İşler de var. İşlerde de var. İçin vidası neymiş? O da değil. Okey, ilk dışı bakalım. on numara olabilir. Belki. Şöyle bakayım arkadaşlar.
Değil. on numara değil. dokuza bakalım. dokuz da değil. Yükseltelim. Değil. beş. beş değil. altı. altı değil. yedi. yedi değil. sekiz. sekiz. sekiz değil. dokuz değil. on. on değil. on bir. on iki pardon. on bir. on bir de değil. on üç değil. on dört değil. on beş de değil. Ne abi sen? Nesin sen ya? Tekrar bakalım. Vidayı bulamamak deli ediyor insanı ya. Şuna bakalım. Bu da değil. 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 Acaba hangisisin? Ya abi. Oyunda bug mı var? Bana mı öyle geliyor ya? altı numara tamam. Az önce baktım ben sana. Heh, bu sefer aracın içindeki değişik ya bu sefer de. Neyse yapacak bir şey yok. Bakacağız şimdi şunu. Şunu da bir takalım. Burada iki vida yok mu ya? Yalnız. Aynen iki vidaymış. Şu arkasında da var. Tamam şu şurayı da aynı şekilde yapalım. Biri de burada. Şuradan görebiliyoruz mu? Yok, göremiyoruz. Şuradan göreceğiz bunu. Aynen şu arkada birisi. Evet Yağmur hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Ya ne zaman gelecek bu diyorduk. Geldin sağ ol. Hani çok lazımdın. Hani sağ ol ya. Bu değil abi. Şöyle yapalım. Ee, şunu bir alayım şuradan. Yağmurun sesi biraz fazla gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Tamam, bu da değil. Şuna bakalım. Bu da değil. Şu. Değil. Buldum. on iki arkadaşlar. Şunu hemen şunu da takalım. Tamam, arkada tamam. Güzel. Arka kısmını da taktık. Şöyle bir içeriye girelim. Ee, depo var. Şu depoları falan da halledelim hemen. Boş boş durmayalım. Depoyu halledelim.
Şunu şuradan bir alayım. Ama depo olayını ee, burada nasıl yapacağız? Çünkü buna vida lazım. Vida olayını yap- yapmamız lazım arkadaşlar.
Vittu.
Opus again demiş. I, sigaramız yok tabii ki de. Buna markete gidince alacağız komple. Böyle. Evet. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada noktalayalım, tamam mı? Bir sonraki bölümde e, başlayıp kasabaya gideceğiz. E, zaten gerekli alt kısmı tamamladık. Bu işte nasıl diyeyim, benzindir, odur budur, bunları burada yapacağız. Lastiklerimizi falan alıp geldikten sonra takacağız bunları. Ee, bazı uygulamalarımızı yapacağız. Olacak, bitecek. Ee, halledeceğiz yani. O zaman vedamızı edelim. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.